Olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. İstedim seni yanımda başlarda. Artık hiç önemi yok. Bakıyorum da zor olmuş unutmak. Yüzünü görmem bile zor. Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce kaybol, uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'nin yeni güncellemesine bakacağız. İlk önce şunları bir alalım. Benim de sizin için aldığım petlerden param gidiyor ya arkadaşlar ya. Ayıp ama ayıp ayıp ayıp. Neyse. Böyle ağacın üstünde olalım. Burada bir tane çiftlik sezonu var. Biz bunları topladığımız gün herkes gitmişti. Niye? Niye? Bu puan tablosunda da isimler yazmıyor. Birinci sanırım şu an benim. Hiç bilmiyorum. Bakın göremiyorum ben. Siz görebiliyorsanız söyleyin. Arkadaşlar burada bir tane Serena Serenata vardı. Biz bunları tamamladık bir gün. Gittik göremedik. Niye? Yorumlara yazın. İkisini de ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Ve burada değil. Bakın bu var ya. Bu elmasla satılıyordu. Yani bunu alanlar boşuna almış, parayla satılanı oldu. Dört basamaklı ya. Benim param ama şu an aşırı az. O yüzden hiçbir şey harcamak istemiyorum. Hmm. Arkadaşlar buna çok girmeyin. Çünkü çok kötü bir hata yapmışlar onda. Ve bizim paramız ya da elmasımız boşa gitti. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey soracağım. Hani şu oyun var ya, bir dakika. Bekleyin. Ben fotoğrafını çekeyim. Bu oyunu çekeceğim. Şöyle. Şunu görüyor musunuz? X D R P. Bunu görüyorsanız tamam. Onun yanına P K X D'de kurulan başka bir oyun vardı. Onu hatırlıyor musunuz? O var. Hala var, merak etmeyin.
Hı. Arkadaşlar bakın şuradaki karakter. Bekleyin, şu var. Tamam. Bir de şuna bakın. X D R P'de vardı bu. Bakın gizlice X D R P yazıyor. Gördünüz mü? Bunu da böyle göstereyim. Çok karışmasın. Arkadaşlar çok değişik değil mi? Hı? Yani değişik değil mi de- demeye çalışıyorum, haberiniz var. Bakın bu güneş bununla aynı boyut. Gördünüz mü? Bu da bir giz olabilir. Şuna bakın. Bakın kayboldu. Fazladan para yatırdık şu an biz. iki x tamam. Böyle olmuş seksen. Toplayalım bir bekleyin. iki, iki daha. iki, iki, dört. Evet. Yanlış. altmış T L olacak da. Çünkü bakın ben burada öyle benim koyduğum şeylerden bir tanesini falan göremiyorum. Şunu deneyelim, bekleyin, aynı boy mu? Aynı boy. Yanlarını saymamıza hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Bunu da yeni fark edenler de oluyor. Yorumlardan baktım. Başka yorumlar kısmı bende farklı bir yerde. O yüzden bende bakamayabilirsiniz yorumlara. Yine de siz atabiliyorsunuz. Eylül maalesef bu arada bugün de gelmedi. Annesi getirmiyor. Onu soran varsa sormasın ama iyiymiş. Aradı. Oyundan çık gir yapalım. Ha! Oyundan çık gir yapıp P K X'de yere girelim.
Bekleyin, açılacak. Neyse. Açıldı. Sonunda, sonunda, sonunda. Arkadaşlar şimdi oraya giremiyorduk. Bakalım buradan girebileceğiz mi? Ha, bakın arkadaşlar. O oyun da burada. Tamam, o oyun buradaymış ama bakın bu farklı. Bu şeyin Minecraft'ın, bu da P K X D'nin gözüküyor. Ya okuyalım. Sonsuz olasılığı şehirde benzersiz rol yapma hikayelerini deneyimle ve bu hareketleri tamam. Hemen oynaya bastık. Bakın aynı kişi kurdu. Afterverse yazıyor. Bakın. Birisine dokundum. Çok özür dilerim, reklam çıktı.